Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otele yolculuk çekiyoruz. Şimdi ben böyle bir sürü eşya aldım ama sizden birkaç tane habersiz eşya da aldım bu çantanın içine. Ondan sonra arkadaşlar böyle örtü aldım. Karamelimi aldım. Ondan sonra bir de kedimi aldım böyle. Şapka aldım böyle çok güzel. Ondan sonra böyle yiyeceklerimiz falan filan var. Sadece ama yolculuğumuz üç saat ama olsun. Arkadaşlar tam olarak burada da çıtır var. Ama içinde şu an gösteremem, mama verirken ama gösteririm size. Şimdi arkadaşlar annemin röportaj kısmına geliyoruz. Niye mi? Çünkü annem akşam e, şey bilgisayarı işte böyle alma dedi, işte gerek yok dedi. Ben de işte şimdi anneme röportaj yaparak niye diye soracağım. Anneciğim niye almamı istemedin?
Çünkü zaten bir akşam kalacağız. Telefon var, tablet var, bilgisayara gerek yok. Bilgisayar her yere gitmez çünkü.
Röportajınız için teşekkürler. Kanalımız kapanmıştır. Bay bay. Şimdi arkadaşlar biraz atıştıracağım. Bu biraz arabada dört saat gibi oldu. Yani atıştırıcı gibi oldu. Arkadaşlar burayı hemen fırlayabilirsiniz. Çünkü şu an tam bacağımın şeyindesiniz. Arasındasınız. Hı? Ay. Oturamadım bir türlü. Aa. Hmm. Sabah sabah acı mideme yakabilirim olmamış. Güzel. Arkadaşlar birazcık daha bir şey yiyorum. Sabah sabah cips yiyorum. Hı.
Ver, ver.
Ah. Arkadaşlar burada sonunda yaram burayı geçti. Sonunda.
Ben birazcık daha geliyorum. Şimdi arkadaşlar birazcık gideceğim. Çünkü gerçekten uykum var. Biz saat altıda çık altıda çıkmadık. Hmm, altı buçukta çıkmış olabiliriz veya daha ay, ay daha geç. Bir on on beş dakikada yani yoldayız. Şimdi arkadaşlar yerleşeceğim. Çantam. Ay kolumun içine cips girmiş. Biraz sileyim. Yiyecekleri, anne şu yiyecekleri aşağıya alayım mı?
Oğlum çantamı şuraya koy.
Tamam, ben doğru ben
Oldu mu?
Oldu. Şimdi şu çantamı böyle koyalım. Örtümü. Birazcık şurada cips var arkadaşlar. Böyle aldım. Ay. Anne, abo gerçekten burası doluymuş ya cips. Tamam. Ay güneş falan anne, bu arada güneş var. Bak bulutların arkasında bu güneş mi o? Ay mı? Anlamadım. Şimdi ben biraz ay ben niye yaptım dur. Ben biraz şimdi şuradaki defterime bakacağım. Bakacağım, bakacağım. Anne bu arada benim bilgisayar çantam nerede?
Bagaja koymuştum babam.
Anne niye bagaj?
Nerede?
Ben dedim ya anne özellikle bagaja koymayın dedim.
Anneciğim ben görmedim.
Verir misin baba?
Babana söyledi. Şu an tamam.
Verecek de versin işte. Çünkü hani onun içinde defter falan kağıt vardı. Bir sürü şey vardı lazım.
Tamam anneciğim.
Her şey de olur. Bir tabletim de kırılabilir. Çok şey yaparsam. Arkadaşlar bunların ne alakası almıştım. Bunları takacağım. Onları bence otelde de takabilirim. Çünkü tam spor kıyafetimin üstüne. Ben e, babam şey bagajdan onu aldığında o zaman şey yapacağım işte böyle kendi dilimi yazacaktım uzun zamandır ama sürekli unutuyordum. Şu an boş zamanım varken yani yazayım. Hemen buna geçip geliyorum. Arkadaşlar böyle taktım, çok tatlı oldu. Şimdi birazcık yatacağım.
Ama karamelimi maalesef almayacağım çünkü şey karamelimin tüm kırıntıları karamelin üstünde. Ben arkadaşlar birazcık uyuyup ya da birazcık dinlenip geliyorum. Şimdi arkadaşlar biz kahvaltı etmek için bir tostçuya geldik. Gidiyoruz. Arkadaşlar aşırı sıra olduğu için sıra beklemek istemediğimiz için o yüzden şimdi çıkacağız. Ee, başka bir tostçu varsa ileride oraya gireceğiz. Ben arkadaşlar şimdi böyle uzun zamandır yapmak istediğim böyle bir şey var. Böyle kendi dilimi oluşturmak istiyorum. Şimdi ben bunu okul başlamadan yani oluşturabilirsem oluşturacağım. Bu deftere yazacağım. Bayağı bir boş var çünkü bu defterde. Şöyle çizgili tarafını şey yapıyorum. Ben arkadaşlar böyle birkaç şey yani birkaç kelime yazıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar birkaç tane kelime yazdım. Yolu göstereceğim size. Yine biraz atılıyorum. Şimdi arkadaşlar birazcık tabletimde yapabileceğim bir şeyler varsa tabletime bakacağım. Açalım ama çünkü en son yüzde yüz olduğu için açık değil. Şuraya mı acaba koysam diyorum. Aa, güzel oldu ha. Ama inşallah oradan durmaz. Şey durdurmak istediğim değil, lafını çıkarmam lazım ama olsun. İyi ben. Çok tatlı değil mi? Ama bu kırmızı kağıt olduğu için ama çok tatlı. İşte. Ekran biraz kirli ama. Evet, kirliymiş. Şimdi yedi kırk yedi geçiyor arkadaşlar bu arada. Bak yine bak kapanmaya bak başladı ya. Kapanma. Sinirlerimi de bozma. Şimdi internetsiz oyun varsa oyunu oynamam lazım. Çünkü internet yok yani şu an yolda olduğum için ama tabletimde yok. Telefonda var ama telefondan da çektiğim için. O yüzden Voleybol Arena diye bir oyun var bende. Şimdi onu açacağım. Biraz kısayım. Biraz kısmı şu an bilmiyorum ben kısmış. Ay. Ya kapanmasın Kardeşim ya benden ne istiyorsun? Bize yapmıyorum bunu, kameraya yapıyorum. Kapanma lütfen. Açılıyor. Evet bu sanırım internetsiz. Ben birazcık bunu oynayacağım. Belki yarısında size de göstereyim. Belki internet oluyor. Bir saniye bakayım. Evet internetli. Öf ya, tek bu oyundan umudum var benim. Başka oyun var mı ki? Kapanma. Bir de benim için güzel olması da yok. Yok yok. Ha, internetsiz oyunlar varmış. O zaman. Okey, ben o zaman bunu oynayıp bir süre gelirim. Allah arkadaşlar şansım çok iyi. İnternetsiz oyunlardan bir tane varmış. Arkadaşlar hani şu an böyle hani bir adam var, hani eli uzuyor ya, ondan oynuyorum. Aa ha, oraya şey yapacağız. Tekrar deniyoruz. Çiçek var. Polise de yakalamamamız lazım şu an. Ha. Şuradan duralım. Bu arada size şöyle bir göstereyim. Bu oyun görüyorsunuz değil mi? O oyun işte. Şimdi bakıyoruz. Ona canlı yayın almasına yardım et. Alalım. Köpek balığı var arkadaşlar burada ortada. Siz de bu internetsiz oyunları indirebilirsiniz. yüzde yüz internetsiz. Şimdi arkadaşlar belki Nutella alacağız şimdi şey etmesinde. Arkadaşlar şimdi bunları aldık. Arkadaşlar ben niyeyse bu yolculukta bayağı bir acıktım. Şimdi yine atıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar oyun oynamaya devam ki. Şimdi arkadaşlar böyle bir bölüme geldim. Burada onu kurtar diyor. Ay kurtaramadım. Nasıl kurtaracağım ya? Bakalım bir saniye. Ya oraya mı değiyor? Nasıl olacak? Buradan tekrardan böyle dolanıp gideceğiz. Ha, şuradan da dolandık. Evet bence oldu. Evet oldu. Arkadaşlar bu arada siz üç saatlik e, bizim araba yolculuğumuzu sadece yirmi dakika falan izliyorsunuz ve ekstradan otelde yani <laughs> tanıtıyoruz size.
Yaşına
Ne yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar bu videoda annemizi hiç göstermedik. Şimdi annemizi gösteriyoruz.
Günaydın.
Günaydın, geç uyandın ama bitti. Aslında geç bile kaldın, zor uyandın.
Aslında geç bile kaldı. Daha gözlerimiz açılmıyor pek.
Günaydın. Evet. Şimdi arkadaşlar artık sıra yavaştan yemini vereceğim. Çıtır artık yemeye başlamış.
Bergama,
Ne?
Ali Ağa, ondan bir şeyler daha
Oma diyormuş yani. Arkadaşlar burada siz şu an tam net göremiyorsunuz ama çıtır şu an burada. Bir,
öyle
iki, ay ay düşüyor hepsi. Bir de üç. Tamam.
Yiyor
Yiyor arkadaşlar bu arada şu an.
Yedi.
Yerken çok rahatsız edilmeyi sevmiyor.
Bergama, Ali Ağa,
Aslında kameraya çıkmayı da aşırı aşırı seviyorum. O yüzden çıkarmıyorum kameraya.
doksan, doksan.
Ve tek adam yedi geldi. Tamam.
Böyle yansıyamayacak
Biraz yatacağım.
Var.
Uyuyacağım biraz gerçekten. Ama bu ekran kapanıyor sürekli. Tıklamam gerekiyor. Onu nasıl yapacağım? Çok uykum var. Gece altıda kalktım ya. Telefon o zaman da zaten altıda yedide kalkıyorum ya. Arkadaşlar ben yine yani böyle tıklaya tıklaya uyumaya çalışacağım. Hani böyle bir gözümü açacağım tıklayacağım. Bir gözümü açacağım tıklayacağım.